Merhaba arkadaşlar. Bugün size önereceğim kaset bu. Böyle durduğuna bakmayın. Basımı böyle. İçinde güzel parçalar var. Yoruldum. Hepiniz biliyorsunuz 2000 yılında çıktı. Çıkmış bir kaseti. Bunu size öneriyorum arkadaşlar. Ayrıca hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Hoşça kalın. İçinde neler var? İşte poster var içinde. Büyük bir poster var arkadaşlar. Şu anda açamıyorum ama poster var böyle. Hatta size bir ara oda vlog yaparken çekmiştim. Pardon. Oda vlog yaparken çekmiştim arkadaşlar. Böyle bir şey. Neyse. Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Haftayı da bitirdik. Hoşçakalın.